Köprü yine kilit tabii.
Evet, köprü gözüktü. Evet canlar, bir video daha çekiyoruz. Bugün İstanbul'un incisi Boğaz Köprüsü'nü geçeceğiz. Öğrencimiz uzun yol yapmak istedi ve Halkalı'dan birinci köprüye doğru yol alıyoruz. Öğrencimiz Arzu Hanım'a başarılar diliyorum.
Merhabalar, teşekkürler.
Bugün köprüyü geçeceğiz. Nelere dikkat edeceğiz? Önümüzdeki arabayla takip mesafemize, ayna kurallarımıza, seyir halinde giderken öndeki arabayla takip mesafemiz hızımızın yarısı olması gerekiyor. Durduğumuz zaman öndeki arabanın arka tekerini görecek kadar duracağız. Aynalarımızı her zaman çok kontrol edelim. Her 2 saniyede mutlaka dikiz aynasından bakalım. Çevremizi çok takip edelim. Yolun en uzağına bakalım. Sizler de araba sürmek istiyorsanız, ehliyetim var, trafiğe çıkamıyorum. Ehliyetim var, öğrenmek istiyorum, çocuklarımı okula götürmek istiyorum, işe gidip gelmek istiyorum diyorsanız İlhan Hoca'ya ulaşabilirsiniz. 0532 307 18 39 İlhan Hoca. Evet Arzu Hanım, diğer öğrencilerimize ne söylemek istersin? İlk başladığımızda nasıldık?
Ay kesinlikle. <laughs> Neydim ne oldum yani.
Aynen.
Vallahi gerçekten kesinlikle motivasyonunuz için olsun, rahat kullanabildiğim için sayenizde çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mutlaka ve mutlaka herkes cesaret edip başlasın. Zaten İlhan Hoca devamını getiriyor.
Sakin ders anlatıyoruz.
Son kesinlikle.
Kısa sürede E5'te araba kullanıyoruz, değil mi?
Heyecanı bırakıyoruz. Hemen sakince öğreniyoruz.
Aynen.
Evet, çok.
Mutlu musun? Artık ilk defa köprüyü arabayla geçeceksin.
Ay evet, bayağı da geçmiyordum iyi.
<laughs> Evet, köprümüz de karşıda gözüküyor.
Vay.
Köprüyü geçene kadar videomuz devam edecek. Sizler de böyle araba kullanmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Otomatik vites araba kullanıyoruz. Otobanda giderken mutlaka direksiyonu 9'u çeyrek geçe tutalım. Yani şu tutma pozisyonu doğrudur. Nedendir? Şurada airbag vardır. Airbag ortadadır. Olası bir kaza durumunda airbag patlarsa ellerimiz sağda ve solda olması gerekiyor. Olası kaza durumunda direksiyonu sağlam tutabilmemiz için mutlaka 9'u çeyrek geçe, yani şu pozisyonda olmamız gerekiyor.
Dikiz aynasımızı her 2 saniyede bir kontrol edelim. Şimdi değerli canlar, nerede şerit değiştirilmez? Biraz onlardan bahsedeyim köprümüze yaklaşırken. Bir, tünellerde asla şerit değiştiremeyiz. Çünkü önünü göremiyoruz. Ne olacak bilemiyoruz. O yüzden köprüde şerit değiştiremeyiz. Köprünün bu başından öbür başına kadar var olan şeridimizde devam ederiz. Tepe üstlerinde şerit değiştiremeyiz. Tepe üstlerinde, çünkü tepenin arkasını göremediğimiz için şerit değiştiremiyoruz. Veyahut da hemzemin geçitlerde, virajlarda kesinlikle şerit değiştirmiyoruz. Şerit değiştirebilmemiz için mutlaka yolun düz olması gerekiyor. Aynamızın %50 dışında bir arabayı görüyorsak şerit değiştirmiyoruz. Var olan şeridimizde devam ediyoruz. %50 içinde görürsek şerit değiştirebiliriz. Sadece kesik çizgilerin olduğu yerde şerit değiştiririz. Sabit çizgiler şerit değiştirilmez anlamındadır. Yani diyor ki var olan şeridimizde devam ediyoruz. Bu tür yollarda biz şu an E5'teyiz. Avrupa'dan Anadolu yakasına geçiyoruz. Bu tür yollarda sol şerit sollama şerididir. Sadece sollama yapan araçlar sollamayı yapar, tekrardan orta şeride geri geçer. Sol şerit sürekli meşgul edilmemesi gerekiyor. Sol şerit itfaiyenin kullanması gereken, ambulansın, akut ekibinin, organ nakil araçlarının veya bürokratların veya sollama yapılıp geçilebilmesi için sol şerittir. Yasa diyor ki sol şerit sürekli boş kalması gereken şerittir. Sollamamızı yapar, tekrar orta şeride geri geçeriz. Yasa bunu diyor. Köprülerin üstünde şerit değiştirmiyoruz. Mümkün mertebe takip mesafemizi öndeki arabanın arka tekerini görecek kadar. Arzu Hanım gayet doğru mesafede duruyorsun. Evet, sizler de araba kullanmak istiyorsanız 0532 307 18 39 bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Oradan yorum yapabilirsiniz. Köprümüz gözüküyor. İstanbul'un incisi.
Sıcak havalarda klimayla yolculuk yaparsak daha verimli olur. Dışarısı sıcak oluyor. Camlar açık gittiğimiz zaman arabanın yakıt sarfiyatı artıyor. Arabanın hızı düşüyor. O yüzden arabalara klima sistemini koymuşlar ki konforlu bir yolculuk olsun diye. Klimamızı açarken burada kar resmi var veyahut da AC resmi vardır. Air condition klima demektir. Veya kar resmi vardır. AC'ye bastığımız zaman klima açılır.